Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, ezme turşusu yapacağım. Ezme turşusu ne oluyor? E, blenderdan domateslerimizi geçirdim. Biberimi doğradım. Maydanozumu doğradım. Sa- e, sarımsağımı yaptım arkadaşlarım. E, bir bardak zeytinyağı koyuyorum. Evet, evet. Bir bardak da sirke. Bir yemek kaşığı şeker. Şuradan da e, iki yemek kaşığı da tuz koyacağım arkadaşlarım. Evet. Bunu şimdi e, iki gün böyle bekleteceğim, e, karıştıracağım böyle. Karıştırdıktan sonra arkadaşlarım e, sen söyleyin, siz söyleyin, ben söylemeyeyim. İki gün bu gazını alacak, gazını çıkaracak. Gazını çıkarttıktan sonra artık bidonlara koyacağım canlarım. Böyle karıştıracağım, gideceğim, geleceğim, karıştıracağım. Tezgahın üstüne koyurum, üstünü kapatırım. Ondan sonra bu ezme turşu, bu.